Evet, merhabalar. Piyasaya çıktığında yüksek fiyatıyla uzak durulan Hyundai Elantra en son değişiklikler ÖTV güncellemeleriyle beraber rekabette yerini almış durumda. Şu an %70 ÖTV ile Style paketli düz vitesli Elantra'yı satın alabiliyorsunuz. Fiyat etiketlerine baktığımızda 123 beygirlik Style manuel 444.947 lira yerine %70 ÖTV'ye düşüp 396.293 liralık rakamla karşımıza çıkıyor. Diğer modeller maalesef %80'lik ÖTV diliminde ama engelli muafiyetinde bir araç alıyorsanız Style Comfort paketli şu an gördüğünüz araç bu kapsamda satılabiliyor. Özellikle farklı tasarımıyla karşımıza çıkan Elantra her beğeniye uygun bir tasarıma maalesef sahip değil. Sportif hatlar kiminizin oldukça hoşuna gitse de kimisi tarafından pek de beğenilmedi. Elantra tasarımı ve fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.